Çok mutlu oldum.
Sağ ol canım. Biz de mutlu olduk.
Böyle sizleri de mutlu
Nerelisin?
Ben Antalya Alanyalıyım başkanım.
Alanya.
Buradan önce de Tokat'ın Başsirkeci ilçesindeydim.
Allah'a emanet olun, sağ olun.
Sağ ol, size Allah'a emanet olun.
Bir geçin oturun ya.
Allah kolaylık versin.
Geçin oturun hadi.
Gelin bakalım. Eyvallah, teşekkür ederim. Hoş bulduk, hoş bulduk.
O 59-60, şu da
Bugün Anneler Günü. Dün bazı ajanslarda çıkan, basında çıkan haberler üzerine biz Kızılay olarak buraya gelmeyi arzu ettik ve geldik, annemizin elini öptük. Hem de Anneler Günü'nü kutladık.
Sağ ol, Allah'a emanet olun.
Bu kardeşlerimiz için de yaptıkları hizmetlerden dolayı kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Hakikaten buna bakmak 60 yıla yakın bir ömür kolay şeyler değil. Bu arada tabii ki sırf annemiz değil bu hizmeti yapan, kardeşi de bu işin başında, çocukları hepsi bu hizmetin başında. Çok güzel bir hizmetler yapıyor. Biz Kızılay olarak her zaman desteğe ihtiyacı olan, yardıma ihtiyacı olan insanlarımıza elimizi uzatmak, gerekeni yapmaktır. Bugün de bu iş için buradayız. Ben annemizin ellerinden öpüyorum. Kolaylıklar diliyorum.
Sağ ol canım.
Çok zor bir hizmet yapıyorlar.
Sağ ol, Allah'a emanet olun.
Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun.
Hoş bilgiler için çok teşekkür ederim ben de.
Sizlere teşekkür ediyorum. Sağ ol, sağ ol teyzeciğim. Halkımıza tabii her zaman mesaj veriyoruz. Kan hiç kimseye bana lazım olmaz dememeli. Şuradan çıktığımızda başımıza ne geleceğini bilemeyiz.
Şurayı sen imzasını içeriye alırsın Hakan abi. Kusura bakma.
Bu giysi Doğanşar'ın yöresel giysisidir.
Aynen, aynen.
Neydi buna? Kut.
Entari.
Entele.
Entere mi?
Entari.
Beraber mi kalıyorsunuz?
Aynen.
Beraber kalıyorsunuz.
Gülsüm teyzemiz nerelerde?
Evet.
Hoş geldiniz.
Balkonda bu. Ne oldu tanımıyorum.